Her şeye şirk diyenler gitsinler sokakta putların önünde dikilenlere, saygı duyanlara put ehli desin, şirk ehli desinler. Ben de onların elini ayağını öpeyim, beraber olayım. Kedilerin, köpeklerin önünde eğilenlere gitsinler şirk ehli desinler, ayaklarını öpeyim, beraber olayım. Allah'ı zikredenlerden şirk ehli olmaz, gaflet ehli olur. Allah'ı zikredenlerden şirk ehli olmaz, gaflet ehli olur. Bilmeden bazı hatalar yapar ama asla şirk ehli olmaz. Secdesi Allah'a olanın hiçbir varlığa secdesi olmaz. Allah'a secdesi olmayanın her varlığa secdesi olur ama haberi olmaz. Rabbim secdesini, kıyamını, kıraatını, rükûnu, sucudunu, tesbihini, tevhidini, bütün amellerini Allah için yapma bilincine, şuuruna eriştirdiği kullarından eylesin.